Takla atarak hurdaya dönen otomobilde 2 ölü 4 yaralı. Aksaray'da sürücüsünün direksiyon hakimiyetini kaybettiği otomobil bariyerlere çarpması sonucu takla atarken bariyerlerin arabaya saplanması sonucu 2 kişi ölürken 4 kişi de yaralandı. Kaza Aksaray-Ankara Karayolu'nun 43. kilometresi Altınkaya mevkiinde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre Ankara'dan Aksaray istikametine seyreden Özkan Kara idaresindeki 34 RH 6665 plakalı BMW marka otomobil sürücüsünün direksiyon hakimiyetini kaybetmesi sonucu kontrolden çıkarak bariyerlere çarptı. Çarpma sonucu araç takla atarken bariyerlerin saplandığı ve tekeri kopan otomobilde sürücüsü Özkan Kara ve annesi Ayten Kara ağır yaralandı. Araçta bulunan Murtaza, Kübra K, AK, Ayşegül O olmak üzere 4 kişi de yaralandı. Kazayı gören yoldaki diğer sürücüler durumu 112 acil çağrı merkezine bildirdi. İhbar üzerine olay yerine Ulusal Medikal Kurtarma Ekipleri, İl Afet ve Acil Durum Müdürlüğü ekipleri, Aksaray Belediyesi İtfaiye Müdürlüğü ekipleri, jandarma ve polis ekipleri sevk edildi. Kısa sürede olay yerine gelen AFAD, UMKE ve itfaiye ekipleri araç içerisinde sıkışan yaralıları sıkıştığı yerden kurtararak araç içerisinde saplanan bariyeri kesti.
UMKE ekipleri araç sürücüsü Özkan Kara ve annesi Ayten Kara'nın olay yerinde hayatını kaybettiğini belirledi. Yaralılar ise ambulanslarla Aksaray Üniversitesi Eğitim ve Araştırma Hastanesi acil servisine kaldırıldı. Burada tedavi altına alınan yaralıların sağlık durumları iyi olduğu öğrenilirken kazayla ilgili soruşturma başlatıldı. Narlıgöl'e serinlemek için giren 19 yaşındaki genç hayatını kaybetti. Edinilen bilgiye göre 19 yaşındaki Nafi Evlendi, serinlemek için Aksaray-Niğde sınırında bulunan ve Krater Gölü olan Narlıgöl'e girdi. Bir süre sonra gözden kaybolan genç boğularak hayatını kaybetti. Olayı gören vatandaşlar hemen 112 acil çağrı merkezinden yardım istedi. Olay yerine Niğde ve Aksaray AFAD ekipleri sevk edildi. Göle gelen Aksaray AFAD Sualtı ve Üstü Arama Kurtarma ekipleri gencin cansız bedenini gölden çıkardı.
Sakin, bir dakika bekleyin. Sakin abi.
Buraya bir tahta sedye getirin, ambulans.
Ambulans. Tahta sedye. Sedye, sedye, sedye. Tahta sedye.
Oğlum ne dersin lan Mustafa? Bak jandarma teoriye gidiyor herhalde polis. Şey, FBI değil mi o?
Önce biçer döver, sonra 150 dekarlık ekili buğday tarlası yanarak kül oldu. Aksaray'da ekim biçildiği sırada bilinmeyen bir nedenle yanmaya başlayan biçer döver, kısa sürede alevlere teslim olurken buğday ekili tarım arazisine de sıçrayan alevler 150 dekarlık ekili tarım arazisini kül etti. Yangın Aksaray'ın Eskil ilçesine bağlı Bayramdüğün köyündeki tarım arazisinde yaşandı. Edinilen bilgiye göre Servet Noyan'a ait bir tarlada buğdayları biçmek isteyen Abdullah Noyan, akşam saatlerinde biçer döverle tarlaya girdi. Gece boyunca biçer döverle tarlada çalışan Abdullah Noyan, işlerini bitirmek üzere olduğu sırada biçer döveri bilinmeyen bir nedenden dolayı yanmaya başladı. Biçer döver kısa sürede alevlere teslim olurken yangın yaklaşık 10 metre uzaklıkta bulunan buğday tarlasına sıçradı.
Hem biçer döverlerin hem de ekili tarım arazisinin alevlere teslim olduğu yangında ilk müdahaleyi köy halkı tarafından traktörlerle yapıldı. Köy halkı iş makinesi ve traktörlerle alevlere müdahale ederken haber verilmesi üzerine olay yerine Eskil Belediyesi, Konya'nın Karatay ilçesine bağlı Kazıören Mahallesi itfaiye ekipleri, Eşmekaya Belde Belediyesi itfaiye ekipleri olay yerine geldi.
Alın da yanmasın arabadan ya.
İtfaiye ekipleri tarım arazisindeki yangına dört bir yandan müdahale ederken yangın 5 saat süren çalışmalar sonucu tamamen söndürülebildi. Yangında biçer döver ve 150 dekarlık buğday ekili tarla yanarak kül oldu. Jandarma ekiplerinin inceleme yaptığı olayla ilgili soruşturma başlatıldı.
15 dakika oldu, 10 dakika oldu.
Tuz Gölü'nde yürüme turizmi bayramda da sahillerdeki yoğunluğu aratmadı. Türkiye'nin ikinci büyük gölü olan Tuz Gölü Kurban Bayramı'nda da ziyaretçilerin akımına uğradı.
Español. We are from Mexico.
We're from Mexico.
<laughs> I really love that. <laughs> We're going to go to Istanbul.
Yerli ve yabancı turistlerin ziyaret ettiği Tuz Gölü'nde ziyaretçiler çıplak ayakla yürüyerek eşsiz manzaranın tadını çıkardı. Aksaray, Konya ve Ankara sınırında bulunan Tuz Gölü ziyaretçi akımına uğruyor. Kimisi tuzlu suda yürüyerek şifa bulmak, kimisi ise gezinti amaçlı gelen yerli yabancı turistler. Kurban Bayramı'nda Tuz Gölü'nde çıplak ayakla yürüme turizmine katıldı. Eşsiz ve muhteşem manzarası ile ziyaretçilerin unutulmaz bir doğa gezintisi sergileyen Tuz Gölü, tatil beldelerinde sahil kenarlarındaki yoğunluğu aratmadı. Dünyanın tuz oranının en yüksek göllerinden birisi olan Tuz Gölü, Türkiye'nin tuz ihtiyacının %60'ını karşılarken göldeki 3 işletmeden yılda yaklaşık 2,5 milyon tuz hasadı yapılıyor. Derinliği 10 ile 20 santimi geçmeyen gölü binlerce yerli yabancı turist ziyaret ederken Tuz Gölü bayramda da ziyaretçileri tarafından ilgi gördü.
7'den 70'e her yaştan ziyaretçinin geldiği Tuz Gölü'nde çocuklar tuzlu suda oyun oynarken gençler muhteşem doğasıyla Tuz Gölü'nde fotoğraflar çektirdi.
Biz İstanbul'dan geliyoruz. Yaklaşık işte 5-6 saattir yoldayız. Tuz Gölü'nü seviyoruz. Eşim buralı. Burayı da görmeden gitmeyelim dedik. Gördüğünüz gibi çok güzel.
Vallahi Tuz Gölü gayet güzel. Yani beğendik. Daha önce de zaten gelmiştik buraya. Güzel yani. Ankara'dan Konya'ya geçiyoruz. Böyle bir bayram ziyareti. Öyle geldik yani.
Valla eskisi gibi değil, bayağı bir kirlenmiş. Bakımsız olmuş. Ankara'nın kalabalığından kaçmak istedik. Buraya geldik direkt bayramda.
Bayramda.
Dediğim gibi ben eskiden gelmiştim, bayağı güzeldi. Şu an bakıyoruz çevreye, bayağı bir kirletmişler. Bayağı bir düşüncesiz de maskelerini atmışlar. Onun için fazla duramadık, gidiyoruz.
Ankara'dan Adana'ya gidiyoruz. Yol üstünde bir durup çocuklarla birlikte dinlenip birazcık eğlenmek istedik. Onun için geldik buraya. Çok güzel, çok güzel. Ama daha çok bakıma ihtiyacı var sanki.
Merhabalar, ben diyetisyen Murat Serkan Sinav. Defne Sağlıklı Yaşam Merkezi'nde hizmet sunmaktayız. Özellikle biliyorsunuz Kurban Bayramı'nda çok fazla kırmızı et tüketimine başlanıyor. Kırmızı et faydalı bir et grubundandır. Özellikle içeriğinde işte B12, B6, B1 vitamin türleri bulunurken bunun yanında işte fosfor, magnezyum tarzı gıdalar, besinlerimiz de mevcuttur. Bunun yanı sıra biliyorsunuz ki özellikle Kurban Bayramı'nda fazla kırmızı et tüketimi oluyor. Fazla kırmızı et tüketimi özellikle kolesterol dediğimiz rahatsızlığın görülmesine, üçlü yağ asitlerimiz, trigliseritlerimizin yükselmesine yol açabiliyor. Bunları fazla miktarda değil, porsiyonunda tüketmeliyiz ve her öğünümüzde et bulundurmamalıyız. Mutlaka bunun yanında kırmızı et tüketiyorsak yanında süt grubundan bir besinimiz bulunmalı. Veya örnek veriyorum meyve grubundan bir besinimiz veya sebze grubundan bir besinimiz bulunursa her zaman bizler için daha iyi, daha sağlıklı olacaktır. Bunun haricinde özellikle soğuk içeceklere çok fazla yöneldik yaz aylarında ve kırmızı etin yanında tercih edilen biliyorsunuz gazlı içecekler oldukça fazla. Bu gazlı içeceklerden ziyade ne tercih edebiliriz? Ayran tercih edebiliriz. Onun haricinde ne tercih edebiliriz? Biraz daha soğuk gıda olarak maden suyu seven olurlarsa, özellikle tansiyon rahatsızlığı bulunmayan, biliyorsunuz maden suyunda da sodyum bulunuyor çünkü. Herhangi bir kardiyovasküler rahatsızlığı bulunmuyorsa da maden suyu tercih edilebilir. Bunun haricinde Kurban Bayramı'nda etler kesiliyor. Hemen hayvan kesilir kesilmez neye başlanıyor? Hemen bir et pişirelim, et yenelim kısmına geçiliyor. Onun haricinde et yiyelimden ziyade hemen mümkün olduğunca biraz bekletmeye çalışalım. Özellikle hemen kesim sonrasında kırmızı et tüketildiği takdirde mide rahatsızlığı bulunan bireylerde özellikle şişkinlik, rahatsızlık olabilir. Mide rahatsızlıkları, mide şişkinlikleri gözlenebilir. Bunu yapmaktansa biraz daha kırmızı et kesildikten sonra, biraz vakit tanındıktan sonra, minimum 24 saat geçtikten sonra tüketilmeye başlanmalıdır. Onun haricinde özellikle kırmızı etler büyük büyük parçalar halinde saklanmaktan ziyade biraz daha küçük parçalarda, küçük boyutlarda tercih edilebilir. Örnek veriyorum kıyma şeklinde tüketilebilir veya örnek veriyorum size küçük küçük kuşbaşı şeklinde tüketilebilir. Özellikle bunlar küçük küçük poşetlerde, küçük küçük saklama kaplarında ileriye yönelik saklanır ve kullanılırsa her zaman bizim için daha iyi olacaktır. Bunun haricinde özellikle kırmızı et her ne kadar gözümüzde tamamen yağını ayırsak da bu yağını ayırdığımız ette bile içerisinde %20 minimum yağ bulunur. Ve şunu unutmayın, yağ grubu özellikle kilolu bireylerde, obezite derecesi yüksek bireylerde, kardiyovasküler rahatsızlığı bulunan bireylerde, metabolik rahatsızlığı bulunan bireylerde çok sakıncalı bir gruptur. Bunun için dediğim gibi kesinlikle farklı bir besin grubuyla beraber tüketilmelidir. Muhakkak kırmızı etin yanında sebze bulundurulmalıdır veya kırmızı etin yanında meyve grubu tüketilmelidir veya ayran bulundurulmalıdır. Yani tek başına saf kırmızı eti yiyerek Çok bir sonuç elde edilemeyecektir. Mümkün olduğunca gün içine bölerek ve her öğünde tercih edilmeden tüketirsek bizler için çok iyi olacaktır. Mümkün olduğunca kırmızı eti yağda pişirmek yerine ızgara veya örnek veriyorum haşlama tarzında tercih edilirse bizler için her zaman daha iyi olacaktır. Biliyorsunuz yağda pişirildiği takdirde o et o yağı çekecektir ve siz ekstra vücudunuza fazladan bir yağ miktarı daha almış olacaksınız. Ama ızgara veya haşlama tüketildiği takdirde hiçbir sorun teşkil etmeyecektir. Baharat konusunda herhangi bir problemimiz yok ama gıdalarımıza eklediğimiz tuz konularına çok dikkat edebiliriz. Özellikle havalarımız çok sıcak, tansiyon düşüklüğü veya yüksekliği gözlenebiliyor bu toplumda. Onun haricinde bu tuz miktarını minimumda tutarsak sağlığımız için de çok iyi olacaktır. En azından mide sorunlarımız, mide hazımsızlıklarımız, rahatsızlıklarımız göz önünde olmayacaktır. Bunlardan bahsedebiliriz. Onun haricinde çok fazla kırmızı et tüketiliyor. Ancak bunun içerisine işte kuyruk yağıdır, iç yağdır, bunlar çok fazla kullanılıyor. Bunları mümkün olduğunca çıkartalım. Çok düşkünlüğümüz varsa bu tür yağlara da minimum seviyede, en alt seviyede tutmaya çalışalım. Bu noktalar Kurban Bayramı'nda bizim için püf noktalardır. En son kısaca bir toparlayacak olursak da ana mantığımız şu olmalıdır. En azından bir öğünde bulunsa bizim için sorun yok ama kahvaltıda, öğle yemeğinde ve akşam yemeğinde 3 öğünde gibi ve 2 öğünde gibi üst üste tüketmekten kaçınalım. Özellikle biliyorsunuz ki doğu kültüründe kahvaltıda veya öğle yemeğinde, akşam yemeğinde sık sık kırmızı et veya et grubundan besinler tüketiliyor. Bunlar biraz daha vücudu yoracak öğünler olacaktır. Biraz daha gün içine bölebilirsiniz. Onun haricinde su tüketimi bizim için çok önemli. Sindirim sistemi için de biliyorsunuz su önemli. Aynı zamanda etin de sindirimi için su yine bizim için önemli. Bunları bu şekilde tercih ederek devam edebiliriz. Tatlıya değinecek olursak da tatlı konusunda özellikle çok dikkat etmeliyiz. Biliyorsunuz direkt hamur işi veya şeker tatlıları tercih ediyoruz. Basit tatlardan ziyade biraz daha sütlü tatlara yönelebiliriz. İşte muhallebidir, güllaçtır, bunları tercih edebiliriz. Hamurlu şekerli gıdalardan mümkün olduğunca da uzak durmaya çalışabiliriz.